Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün e, Gamzeler geliyor. Onları köprüden almaya gidiyorum şu an. Ee, köprüden aldıktan sonra onları Kuzguncuk'a getireceğim. Birazcık oraları gezeceğiz. Sonra yolun akışına göre rota çizeceğiz. Siz de bizimsiniz yani. Şu an e, Gamzeler Levent'teymiş. Köprü de açık gözüküyor. Yani bir on dakikaya gelirler diye düşünüyorum. Bakalım. Kuzguncuk'tan falan içtikten sonra Kadıköy mü yapsak, Çengelköy mü yapsak bilemiyorum. Bakacağız duruma göre. Siz de benimle beraber öğreneceksiniz nereye gittiğimi. Şimdi Gamzeler gelince açarım bir daha. Kapatıyorum, bay bay. Gamze ve Öykü ile buluştuk. <laughs> Hatta Nakkaştepe'den indik. Şu an Kuzguncuk'a doğru yürüyoruz. Öyle. Şu Öykü gelirken yolları aşırı beğendi. Sürekli fotoğraf çekiyor.
Çok güzel ya.
Turistler gibi.
Bayıldım.
Bayıldım. <laughs>
Mert Ramazan Demir'i falan gördük hatta.
Evet, Yalı Çapkını'nın seti vardı bugün. Onu gördük. Tabii dönüşte bir Mertçiğime uğrarız. <laughs>
Tabii bizi bekliyor kahve içmeye. Tabii canım.
Ben gördüm gerçi yani boylu postlu maşallah. Neyse.
Güzel yorum yapmayacağım.
Gamze Gamze benim <laughs>
Latif'in kel kafası düştü bana.
Gamze benim Mert Ramazan Demir şeyimi biliyor.
Şey, e, aşkını bildiğim için
<laughs> Susmuyor. Öykü direkt zaten hemen yazdı. Mert'i gördüm. <laughs>
Çekemedim fotoğrafını.
Çekeriz aşko. <laughs> Manzara eşliğinde. Öykü <laughs> turist Ömer gibi. Şu manzara eşliğinde
Şey yapıyoruz.
ee, yürüyoruz. Ne yapıyoruz abi? Biz ne yapabiliriz ki yani?
Biz sadece yürüyoruz.
<laughs> Öykü, mutlu musun?
Evet.
Anneni aradın, babanı aradın, manzarayı gösterdin.
Şimdi hediye alacağım. <laughs> Arkadaşlarıma koyacağım.
<laughs> Gamze biliyor galiba zaten.
Ben zaten artık alışığım ben.
Biliyor. Bunun bilmediği yer yok. Navigasyon gibi. Tabii karşıları benden iyi bilemezsin sanki.
Teşekkür ederim.
Ne diyorsun?
Asla. Asla. Bu konuda eline su dökemem.
Heh, İyi bari.
Lütfen. Bu konuda eline su dökemem de.
<laughs> Şimdi ben kapat kapatayım. Kuzguncuk'ta bir yerde oturacağız işte. Yine oraları çekerim size. Oraları oturduğumuzda açarım yine. Tabii çok da açamam çünkü dedikodumuz var. Öykü taşındı mesela. Öykü bir şeyler olmuş onun hayatında. Onları öğrenelim. Gamze'nin <laughs> manifestlerini dinleyelim. Ya bir şey buluruz herhalde yani. Anlatmadığım bir şeyler vardır illaki.
Uydururuz bir şey.
<laughs> Anlatmadığım birçok şey vardır.
Buluruz.
Bayağıdır görüşmüyoruz çünkü.
Öyle kapatıyorum. Bay bay. Kuzguncuk'a geldik şu an. Ee, resim çekineceğiz ilk başta. <laughs> Çünkü güneş gidecek gibi bir şey. Böyle göstereyim. Gloss'unu sürüyor orada. Bu da... Sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın?
Ne yaptın yine? Ben ne, ben bilmiyorum ya bugün.
Rujunu tazeleyeceğim dedi ama tazelemiyor.
Ben bir ruj tazeleyeyim.
İlerleyelim. Aşko bir insanla takılmak çok zor.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi çok güzel bir ev bulduk. Şu an Nisa Gamze'yi çekiyor. Çilekeş Nisa ve sanatkar Gamze. Çok güzel bir ev bulduk. Güneş geliyor eve. Ama ev e, lütfen yaklaşmayın yazıyordu. Biz dinlemedik, yaklaştık. Bu kadar. Gamze şu an çok güzel çıkıyor. Nisa Gamze'yi çekiyor. Işık çok güzel geliyor. Hala sıra bana gelmedi. İnşallah ışık gitmez. Evet bence de. Nisa şu an güneş aşırı iyi diyor. Katılıyorum buna. Ev şöyle çok güzel. Tekrardan dediğim gibi. Yaklaşmayın yazıyordu ama biz dinlemedik, yine yaklaştık. Çilekeş Nisa ve sanatçı Gamze. Evet, çok önemli çantanın <laughs> şeyi. İnsanlar var, çok güzel bir yer. Ev de apayrı güzel. İnşallah bir an önce çekilirler.
Demin Gamze'yi çektiğimiz yerdeki e, evde Gamze'yi çektik. Sonra ben Öykü'yü çekmeye başladım. Öykü <laughs> fotoğraf çekinirken arkadan bir anda böyle tık tık sesleri geldi. Korktuk bir anda ne oluyor falan. Sonra hani birisi mi birisi de yok yani, görünmüyordu etrafta. Sonra adam meğersem şey yapıyormuş, çıkın falan diyormuş yani. Çok enteresan. Ve e, maskesi falan vardı, asla yüzü gözükmüyordu. Tuhaf yani. Bu kız Mersinlerden buralara gelmiş.
Köylü Kemal. <laughs> Neydi? O TikTok.
Ben TikTok izlemiyorum, bilmiyorum.
Doğru, pardon.
<laughs>
YouTuber'ımız. Unuttum. <laughs> Kanka Reels'larda da mı görmedin? Tamam, ben seni izletiyorum. Çiftçi Kemal, köylü Kemal, körün dostu Kemal. Bir Fransız kalman o gülüş. <laughs> Anlamadım.
Ben çok Fransız kaldım olaya ama ben gülüyorum zaten. Boş verin.
Aa bak burası güzel.
Şimdi biz nereye oturmuştuk bu arada? Kuzguncuk, Kuzgun kahveye oturduk.
Düzgün kahve diye bir rastgele.
Ee, ben bubble tea söyledim. Herkes bubble tea mi söyledi bu arada?
Evet.
<laughs> Herkes bubble tea söylemiş.
Bir de biz farklı farklı söyledik. Sizi yalnız bırakmamak için.
<laughs> Bir de ortaya Alman pastası söyledik. İnşallah spor hocalarım bunu izlemiyordur ve diyetisyenim.
Arada böyle kaçamaklar yapabiliyoruz dermişim ve yarın ben hamburger yemeye gidiyorum.
Üçte biri. Hepsi değil. Öyle düşünelim.
<laughs> Evet evet bir tane aldık.
Hepsi değil.
Üç kişi, üçe böleceğiz çünkü karnımızı doyurmamak için. Öykü yine fotoğraflar çekiyor. <laughs> Çok sevmiş buraları. Ee, sadece falcı bulamadı kendine. Falcı arayacağız galiba.
Ben onu falcı için Büyükada'ya götüreceğim. Evet, Büyükada TikTok'ta götür.
Tam bizi dinlemeden gitti. Tamam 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 dedi, gitti. Şimdi yeniden geldi. O yüzden kapatmak zorunda kaldım ve yeniden başlattım videoyu. Ben fotoğraf çekinemedim. Öykü ve Gamze çok güzel fotoğraflarını çektim. Görevimiz başarıyla tamamlandı.
Seni çekeceğim ben.
Ben nerede çekineceğimi bilmiyorum.
Nisa. Şuradaki pembe evi görüyor musun? Bak kapısına güneş vuruyor.
Burası pembe evi değil, kitap evi orası.
Hadi ya, pembe o sokaktaki. Kitap kafenin arkası ama güneş vuruyor.
Orası da kafe.
Hadi ya, kafenin kapısı mı orası?
Bakarız yine ama öyle yani.
Güneş vuruyor. Ben bir tek güneş.
Kapatıyorum. Bubble tea'ler gelince açarım. Size sadece onları gösteririm kısa bir şekilde, sonra dedikoduya dalıyoruz çünkü biz. Arkadaşlar içeceklerimiz geldi. Öykü ben sana içme demedim mi? Story çekeceğim için içme, içmeyin diyorum. <laughs> Öykü de dayanamıyor. Ve buraya gelmeden yemek yedi. Yani bizi kaç saat bekletti bu?
on dakika. kırk dakika.
kırk dakika bekletti. Ben kırk dakika bekledim. Neyse içecekler çok güzel ama tatlı hala daha gelmedi. Bu arada söylediğimiz tatlı kalmamıştı. Onun yerine kruvasan söyledik. Mükemmel gözüküyor. Gamze ve e, Öykü görmedi hala.
Öykü.
<laughs> Yani ben gördüm, çok güzeldi.
Burasına bir daha yapıyorlar. Bir daha yapıyorlar.
Size içeceklerimizi göstereyim. Ay durun. Çok iyi. Benimki de böyle. Biraz bir tık üzüldüm. Bir tık. Neyse içeceklerimiz, yemeğimiz de gelsin. Kapatıyorum şimdi, dedikodu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz bubble tea'lerimizi içtik. Tatlılarımızı yedik. Ee, şimdi yürüyoruz böyle denize doğru. Ee, büyük ihtimalle Çengelköy'e geçeceğiz. Çünkü hafiften acıkırız yani. Anca geçeriz zaten oraya da. Birazcık Öykü deniz manzaralı şeyler görsün. <laughs> Dedikodu yaptığımız için size açamadım. Zaten bu vlogta Kuzguncuk e, şeyinde kapanır diye düşünmekteyim. Öyle yani. Şimdi birazcık şuralarda yürüyelim diyorum. Ne diyorsunuz? Yürüyelim diyorum hafif. Yürüyelim. Hafif yürüyoruz. <laughs> Yediğimiz tatlıları eritelim. Sonra e, Çengelköy'e geçeceğiz. Öykü Çengelköy'ü çok beğendi. Gerçi burayı da beğendim.
Görüşürüz.
Diyorsun bana.
Arkadaşlar biz otobüse bindik ama çok trafik vardı. Beylerbeyi durağında indik. Şimdi yürüyoruz. Ee, bu arada neyi gördük? Biz Aile dizisinin çekimini gördük. Tabii ki de ben hiç takmadım. <laughs> Öykü ne dedim adama?
Ve e, Nisa çok profesyonel bir şekilde diyor ki hangi set bu? <laughs> Hangi dizinin seti? Adam da aile. Ha tamam o zaman gidelim. <laughs>
Çünkü neden? Neden Gamze?
Çünkü biz Ferit Korhan istiyoruz. Çünkü Yalıçapkını.
Abi Kıvanç Tatlıtuğ dururken Ferit Korhan ne demek bu dizi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Kıvanç Tatlıtuğ yoktu orada.
Olsun, belki vardı, biz göremedik.
Hayır ben baktım izledim ya.
Yoktu bu arada kanka.
Adam bir de şey diyor.
O adam olsa elli metre öteden böyle şey elmas gibi parladığı için görüyorsun.
Yalnız siz de çıkıyorsunuz. <laughs> Şimdi biz e, bir yemek falan yeriz büyük ihtimalle. Bir oturacağız bir yerde.
Biz de böyle izliyoruz zaten.
<laughs>
O adam olsa görürdük çünkü parlıyor ama.
Bir yerde oturacağız. Ondan sonra e, bizim tarafa geçiyoruz.
Ben şey güneş gibi olduğu için parlıyor.
Yani Kanlıca tarafına. Öyle. Bugün de geziyoruz. Açarım size. Şimdi Yalıçapkın'ın sesini de görebiliriz. Orada da açabilirim. <laughs> Yalı Çapkını'nın çekiminin olduğu eve geldik. Yani ben zaten geliyordum. Sizi onu getirdim.
Bizi getir.
Ama yani hiçbir şey gözükmüyor. İnsanlar izliyor. Çok enteresan bir şekilde. Şimdi etrafı göstereceğim size.
Boş ev, boş yalı izle.
Boş yılı izlemek.
Bu şurası. Ama çekime saygı duymak adına çekmiyorum şu an. Bunlar insanlar da buradaki insanlar da izliyorlar. Şu an arkası da şey film gibi.
Fan kulübü.
İnsanlar böyle izliyorlar ama hiçbir şey gözükmüyor hiçbir şekilde.
Çaycı çocuklara falan dışarıdaki güvenliklere çay veriyor, bunu izliyorlar. Başka hiçbir şey yok.
Aynen yani boşa burada insanlar bekliyor ve böyle hani kameraya çekmeye çalışıyorlar ama emeklerine yazık olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaçtan beri çalışıyor insanlar burada. Biraz emeğe saygı arkadaşlar.
Birazdan arkadan Mert Ramazan Demir fan kulüp diye bir ses yükselecek gibi hissediyorum.
Mert Ramazan.
Mert!
O kadar, o kadar güçlüyüm ki.
Mert hayranınız. Hayran mısın abi?
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Hadi gidelim ya. Burada mı bekleyeceğiz?
Evet. Bu arada belli de değil.
Çok saçma.
Kimin gelip gelmeyeceği de belli değil yani.
Ya kim olabilir kanka ya da işte insanlar normal. Mert olur.
Ama belki buradaki çekim bitmiştir.
Halis.
Öyle millet toparlanıyordur. Onu da bilmiyoruz ki.
Sanmıyorum. Ee, biz şimdi oradan da çıktık. Ee, Buğun'a gideceğiz galiba. Çünkü oranın yemekleri güzel oluyor. İnşallah yer bulabiliriz. Ee, Öykü aramızdaki en yavaşımız. Nerede o? Bakın şurada yani. Uyuşuk uyuşuk. Yavaş yavaş yürüyor. Gamze ile biz hızlı yürüyormuşuz ona göre.
Yani biz hızlı yürümüyoruz.
Uyuşuk uyuşuk Twitter'a bakarak yürüyor. Şimdi buna geçiyoruz. Ben Gamze'ye şu an önerilerde bulunuyorum. Diyorum ki hamburger ye, yok şunu ye, bunu ye. Diyor ki o da e, kanka diyor senin yanında yiyemem. Ye kanka ye. Yani ben alışığım Sıla'dan dolayı.
Bunu sana yapamam. Sana nasıl yaparım?
İhanet.
Şimdi gidiyoruz. Orada açarım sizi. Biz geldik buna. Afiyet olsun. <laughs> Biz geldi. Yiyelim. Ondan sonra vapurla Kanlıca'ya geçiyoruz.
Arkadaşlar, her güzel şeyin sonu vardır. Bilekliğimi kaybettim. Şu an sinirim çok bozuk. Videoyu da kapatıyorum o yüzden. Şu an zaten amirlikteyim. Öyle. Hoşçakalın. Arkadaşlar, videoyu editlerken fark ettim. Yani en son ağlıyorum. Öyle bir şekilde kapanış yapmaya çalışıyorum. Yani bilekliğimi kaybettim, Pandora'mı. Ama üzüldüm yani, hiç kullanamamıştım daha. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta yani o benden çıkacakmış yani. Nasip değilmiş. Neyse ki babam yenisini <laughs> alacak. Ee, videoyu bu şekilde kapatayım. <laughs> Ama o sahneleri de koydum yine. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.